Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i önce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı Hazreti Adem'den beri gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların, şehit ve şühedanın, ashab-ı kiramın, ehli beytin, tüm geçmiş mümin kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şurada hazır bulunan cemaatimizin, arkadaşlarımızın, geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, aramızdan ayrılan merhum Hacı Hasan Uğur abimizin daha satan ruhlarına, ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ruhunu şad eyle ya Rabbi. Hazaratın kolay eyle ya Rabbi. Mekanın cennet eyle ya Rabbi. Kalanlarına da sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Amin ve selamün alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ozanlarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Öyle mi?
Gerçekten de böyle bir günü, böyle bir durumu ve sizleri babamızın görmesini çok isterdim. Ama inancımız bütünse inşallah onun ruhu görüyor veya hissediyordur. Hani bir şairin sözü vardır, dilime hep dolanır bu. Şöyle demişti: öldükten sonra unutulmamak isterseniz ya okumaya değer şeyler yazın ya da yazılmaya değer şeyler yapın demişti. Evet, okumaya değer bir eser bıraktıysa şairlerimiz, o geçmişteki şairlerimizi, vefat edenlere, ebediyete intikal edenlerin hepsini rahmetle anıyorum.
Sizlere de sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Böyle bir günde, acılarımızın olduğu, paylaşıldığı bir günde hep beraber olmaktan sizinle birlikte gerçekten de sizlere müteşekkirim. Teşekkür ediyorum ve babamın çok fazla hava şartlarından dolayı tutmamak için Ya Rabbel Alemin diye bir şiirini takdim etmek istiyorum. İsrafil sur üfleyip kıyamet koptuğunda ilahi size halim diyebilsem ne mutlu. Mezar taşra atıp da can melul kaldığında o zaman o didara varabilsem ne mutlu. Dünya sona erip de uhraya göçülünce, insanlar elenip de elekten geçilince, münezzeh makamına kapılar açılınca, yüzlerin eşiğine sürebilsem ne mutlu. Hacı Hasan bir güldür, bülbül konup ötmez mi? Bu dünya baki midir? Ömür sönüp gitmez mi? Rabbim aşkında yandım, cennet kabul etmez mi? Böyle bir saadete erebilsem ne mutlu. Ne mutlu diyen babamın dileklerine hepimiz de aynı şekilde müşerref olmak dileğiyle amin diyelim inşallah. Yalnız değerli dostlarım, değerli şair arkadaşlar, dostlar, Allah hepinizden razı olsun. Yalnız şunu söyleyeyim. Kardeşim Can, biliyorsunuz, babamın yanında her zaman dolaşan, sizlerin de istişare ettiğiniz bir kardeşim olarak bugün görevinden bırakmamışlar, izin vermemişler çalıştığı için. Yalnız abla dedi, ben sizden bir şey rica etmek istiyorum. Kalk Babam diye bir şiir yazmış. Onu sizlerle paylaşmamı rica etti. Onu okumak istiyorum. Kalk babam, misafirler var babam. Kalk bir uyan da, şiiri şairi yazanlar gelmiş. Bir çal da ozanlar durur yanında, sazının telinde gezenler gelmiş. Dizeler dolanır yerini bulur, kalemden dökülür sayfada kalır, kafiye uyaklar sırasını alır, dörtlükleri bir bir dizenler gelmiş. Sözleri hep maruf etmiş onları, adresleri tarif etmiş onları, ilimleri arif etmiş onları, bilgi yollarında tozanlar gelmiş. Can Uğur herkese selamlar buradan, özür dileklerim olsun kusurdan, tane tane yere düşen yağmurdan, bulutlara desen çizenler gelmiş. Biz de diyoruz ki hoş geldiniz.